Can her ay maaşının yüzde onunu B E S hesabına yatırmaktadır. Bu sistem katılımcılara o yıl içerisinde bankaya yatırdıkları miktara birinci yıl yüzde beş, ikinci yıl yüzde on, üçüncü ve bundan sonraki yıllarda yüzde on beş katkı payı vermektedir. Bu Can'ın maaşı dört yıl boyunca hiç değişmiyor. yüzde onunu hesabına yatırıyor ve dört yıl boyunca yirmi altı bin yedi yüz T L hesabında birikmiş oluyor. Can'ın maaşı, bu değişmeyen maaşı kaç liradır? Cevap Denizli. Biz bu Can'ın değişmeyen maaşına yüz x diyeceğiz. yüz x lira maaş olsun. Bunun yüzde onu on x yapar. Demek ki Can her ay on x lira bankaya yatırıyor. Ve bir yılda on iki ay olduğu için bir yılda birinci yıl diyelim yüz yirmi x para yatırmış oluyor. Birinci yılda katkı payı olarak yüzde beşi, yani bunun yüzde beşini banka bize ekstradan katkı payı olarak verecek. Pekala, ikinci yıl yine aynı şekilde Can yüz yirmi x yatırmış olacak. Bu sefer ikinci yılda yüzde on katkı payı gelecek. Üçüncü yıl yatırılan paranın yüzde on beşi. Dördüncü yıl yatırılan paranın yüzde yine on beşi katkı payı olarak gelecek. Toplamda yatırılan paranın yüzde on beş, otuz, kırk, kırk beşi. yüzde kırk beşi kadar katkı hesaba yatırılacak. Biz buradaki sadeleştirme işlemlerini yaparsak beşe böldük dokuz, beşe böldük yirmi, yirmi ile de yüz yirmi sadeleştirsek altı, altı kere dokuz. elli dört x bize banka katkı olarak verecek. Bizim toplam dört yılda kırk sekiz ay var. kırk sekiz ayda dört yüz seksen x zaten yatırmıştık. beş yüz otuz dört yapacak toplamı. beş yüz otuz dört x bankada biriken para bizim hesabımıza göre. Ama gerçekte bu ne kadar? yirmi altı bin yedi yüz T L'ydi. Buradan x'i bulmuş olacağız. X buradan elli çıktı. X elli ise bizim maaşımıza biz ne demiştik? yüz x demiştik. yüz x'imiz de beş bin T L.